Arkadaşlar bugün Güzeloba Mahallesi'ndeyiz. Serhat Bey'in evine Water Platinum Premium PH8 cihazımızın montajını yaptık. Cihazımızda C belgesi, TS belgesi, ISO belgelerimiz, helal sertifikamız, NSF ve Water Quality belgelerimiz mevcut. Cihazımız 6 filtreden oluşuyor. Sediment filtre, blok karbon filtre, kaç karbon filtre, Japon membran yapraklı membranımız var. 1207 mineralize bir post karbon var ve 8,5 pH su üretmesi için pH 8 filtresi kullandık ekstra. Cihazımızda 4 milim damperli camımız var. Daha sonra herhangi bir su kaçağı olduğu zaman cihazımızda oluşabilecek su kaçaklarının önüne geçmek için su kaçak sensörümüz var. Herhangi bir su kaçağı olduğu zaman otomatikman sistemden gelen suyu kapatarak evde oluşabilecek su baskınlarının tamamen önüne geçmek için kullanıyoruz. Cihazımızı da yerine yerleştirdikten sonra görüntümüz bu. Serhat Bey ve ailesine teşekkür ederiz. Water Platinum su arıtma sistemlerini tercih ettikleri için güle güle kullanması dileğiyle.